Genellikle İkinci Dünya Savaşı'nı incelediğimiz kanalımızda yaptığımız canlı yayınlarda ya da yorumlarda bir konu çok merak edilmektedir. Sovyetler Birliği Almanya ile Polonya'yı işgal etmesine rağmen Almanya'ya savaş ilan eden müttefikler neden Sovyetler Birliği'ne savaş ilan etmediler? Pamuk ipliğine bağlı politikalar güdülen bu süreçte neler yaşandı, bu konuya açıklık getireceğiz. Fakat ilk olarak o günlere gelirken neler yaşandı inceleyerek konuyu detaylandırmaya çalışalım. Birinci Dünya Savaşı'ndan mağlup ayrılan Almanya yapılan ağır anlaşmaların da etkisiyle ilerleyen yıllarda açlık ve sefalet barındıran bir ülke haline gelmişti. Rus İmparatorluğu ise Birinci Dünya Savaşı devam ederken kendisini bir iç savaşta bulmuş ve Kızıl Devrim olarak bilinen olaylar zinciri sonunda Sovyetler Birliği kurulmuştu. Almanya'da ise halk yeni bir ideolojinin arkasından gitmeye başlamıştı. Adolf Hitler önderliğinde faaliyetlerine devam eden Nasyonal Sosyalist Alman İşçi Partisi günden güne Almanya'ya egemen olmaya başlamıştı. Sovyetler Birliği'nde ise Vladimir Lenin'in ani ölümü sonrası Joseph Stalin Sovyetler Birliği'nin başına geçmişti. Hitler seçim konuşmalarında komünizm karşıtı konuşmaları ile dikkat çekmekteydi. Ayrıca Birinci Dünya Savaşı sonunda Alman topraklarının bölünmesini kabul edilemez bir durum olduğunu oldukça sert bir şekilde belirtiyordu. Özellikle Britanya, Polonya'nın denizlere açılabilmesi için Alman topraklarının bölünerek Danzig Koridoru denen bir bölgeyi Polonya'ya verilmesini istemişti ve Versay Anlaşması ile bunu başarmıştı. otuz Ocak bin dokuz yüz otuz üçte iktidara gelen Adolf Hitler, vatandaşlarımızı bizden kopardılar diyerek dünyaya haykırıyor, Alman vatandaşlarının yoğun olduğu bölgeleri tekrar Almanya topraklarına katılmasının gerektiğini savunuyordu. Almanya günden güne güç kazanırken dünyaya hakim olma emelleri güdüyor, Sovyetler Birliği de benzer bir düşünce ile komünizmi dünyaya yayma emelleri güdüyordu. İşte bu iki zıt ideolojinin kendileri henüz bir savaşa girmeseler de kozlarını paylaşacakları bir sahne bulmuşlardı. Avrupa'nın kuzeybatısında yer alan İspanya'da çıkan iç karışıklık Sovyetler Birliği ve Almanya için güçlerini gayri resmi olarak tartma fırsatıydı. İspanya İç Savaşı'nı Almanya'nın desteklediği İspanyol milliyetçiler kazanmıştı ve Almanya artık hazır olduğunu düşünerek yayılmacı politikasını devreye sokmaya başlamıştı. Almanya ilk olarak Avusturya'yı topraklarına katmıştı. Tabii ki Britanya bu durumdan çok rahatsızdı ve sıranın yakın dostu Polonya'ya geleceğini biliyordu. Münih Konferansı olarak bilinen anlaşma ile Çekoslovakya'nın bir kısmı Almanya'ya bırakılmıştı. Avrupa'da savaş tamtamları çalarken dönemin Britanya Başbakanı Neville Chamberlain imzalanan anlaşmayı göstererek artık savaş olmayacak diyordu. Fakat çok yanılıyordu. Stalin bu konferansa çağrılmadıklarından ve Almanya'nın doğuya doğru olan yayılmacı politikasından çok rahatsızdı. Britanya ise Polonya konusunda çok rahattı.
Çünkü Polonya iki zıt ideoloji arasında bir tampon bölgeydi. Özellikle Sovyetleri müttefikleri olarak görüyorlardı ve Almanya'nın Polonya'ya yapacağı bir müdahaleye Sovyetlerin izin vermeyeceklerini düşünüyorlardı. Tarih yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz otuz dokuzu gösterdiğinde iki zıt ideolojiye sahip iki ülke Almanya ve Sovyetler Birliği Molotov-Ribbentrop Anlaşması olarak bilinen gizli bir saldırmazlık anlaşması imzalamış ve bu anlaşma ile iki ülke Polonya'yı paylaşma kararı almıştı. Bu anlaşmadan iki gün sonra ise Britanya ile Polonya ortak savunma anlaşmasını imzalamış ve Britanya Polonya'nın egemenliği hakkında söz sahibi olduklarını dünyaya duyurmuştu. yirmi altı Ağustos'ta saldırmayı düşünen Almanya, Britanya'nın açıklaması ile saldırıyı bir Eylül'e ertelemişti ve Avrupa'da ikinci Dünya Savaşı bir Eylül bin dokuz yüz otuz dokuz tarihinde resmen başlamıştı. Bunun üzerine Britanya ve Fransa Almanya'ya savaş ilan ettiklerini açıklamışlardı. Alman saldırısına odaklanan Polonya ordusu savunma güçlerini batıya doğru yığarken Alman saldırısından on altı gün sonra on yedi Eylül bin dokuz yüz otuz dokuzda Sovyet kuvvetleri doğudan Polonya kuvvetleri üzerine yürümeye başladılar. Bu müttefikler tarafından ve özellikle Polonya ordusu tarafından beklenmeyen bir hamleydi. Hatta müttefikler arasında Sovyet ordularının Alman ordularını durdurmak maksadıyla Polonya sınırını aştığını düşünenler vardı. yirmi yedi Eylül'de Polonya'nın başkenti Varşova teslim oldu ve direnen birliklerin de teslim olmasıyla beş Ekim bin dokuz yüz otuz dokuz tarihinde Polonya tamamen işgal edilmişti. İşgal tamamen bittiğinde dünya bir şok yaşamıştı. İki zıt ideolojiye sahip ülke askerleri sarmaş dolaş olmuşlardı. Böylece iki ülkenin bu işgal planını birlikte devreye soktuğu net olarak belli olmuştu. İşte buradaki kritik soru şuydu. Almanya'nın Polonya'ya saldırmasından iki gün sonra jet hızıyla Almanya'ya savaş ilan eden Britanya ve Fransa, Sovyetler Birliği'nin saldırısına kayıtsız kalıp Sovyetler Birliği'ne neden savaş ilan etmemişlerdi? Detaylandırmaya başlayalım. Bilindiği üzere antik çağlardan günümüze kadar özellikle Avrupa kıtasında birçok savaşlar yaşanmıştır. İkinci Dünya Savaşı bittiği tarihten geriye doğru baktığımızda kurulan uygarlıklar, imparatorluklar, ülkeler çoğu zaman başkalarından gelecek saldırılara hazır olmuşlardır. İki toplumu ele aldığımızda birbirleriyle devamlı olarak savaşta olsalar da her ikisini de tehdit eden üçüncü bir unsur ortaya çıktığında genellikle geçici bir ittifak ile savaş ibresi üçüncü unsura yönelmiştir. Bu aslında iki topluluğun dost olduğu anlamına gelmez. Sadece ortak bir nokta iki topluluğu aynı hedefe yöneltmiştir. Tarihte birçok örneği olduğu gibi üçüncü hedef saf dışı bırakıldığında iki topluluk üstündeki anlaşmazlık devam etmiştir. Hatta beraberce saf dışı bırakılan hedef ile ittifak içine girilen durumlar da olmuştur. Antik çağlardan beri süregelen bu durumlar ile ülke politikası dediğimiz olaylar doğmuştur.
Bu durumu Birinci Dünya Savaşı'nın gelişimine göz atarak detaylandırmaya çalışalım. Birinci Dünya Savaşı Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun varisinin Sırp bir genç tarafından öldürülmesi olayı ile başlamış, Avusturya Macaristan İmparatorluğu Sırbistan'a savaş ilan etmişti. Rus İmparatorluğu da Sırbistan benle ittifak demiş ve Sırbistan'ın yanında savaşa girmişti. Aynı zamanda Fransa ile Rus İmparatorluğu yardım anlaşması yapmıştı. Fransa'nın da Britanya ile işbirliği anlaşması vardı ve Britanya da böylece savaşa dahil olmuştu. Avusturya Macaristan ise Alman İmparatorluğu ile iyi ilişkiler içindeydi ve Alman İmparatorluğu'nu savaşın içine çekmişti. Burada dikkat etmemiz gereken konu biraz önce bahsettiğim her iki tarafa da düşman olan üçüncü bir topluluk konusu. Britanya ve Fransa Alman İmparatorluğu'nu tehlikeli gördüklerinden Rus İmparatorluğu ile ortaklık yapmışlardır. Yani yirminci yüzyılın başında ortak düşman Almanya olmuştur. Aynı durumu şimdi İkinci Dünya Savaşı öncesi inceleyelim. Almanya'nın ilk hedeflerinden biri güçlü endüstrisi bulunan Çekoslovakya'ydı. Ama Çekoslovakya ile Fransa arasında yardım anlaşması bulunuyordu. Fransa ile Sovyetler Birliği bin dokuz yüz otuz beş yılında benzer bir anlaşma da imzalamışlardı. Bu anlaşmanın en önemli maddesi iki ülkeden herhangi birinin savaşa girmesi durumunda diğeri o ülkenin yanında olacaktı. Britanya ve Fransa arasındaki anlaşma da devam etmekteydi tabii ki. Çok az bilinmesine rağmen Britanya, Fransa ve Sovyetler Birliği arasında Çekoslovakya'nın bir Alman işgaline uğraması durumunda Almanya'ya savaş ilan edilmesini içeren bir anlaşmaları da bulunmaktaydı. Eğer böyle bir durum olursa Britanya hava ve deniz desteği verecek, Fransa hava ve kara desteği verecek, Sovyetler ise hava ve kara desteği verecekti ama Britanya Sovyetler ile yakın dostu Polonya'nın yıllardır süren düşmanlıklarını bildiklerinden Sovyet kara kuvvetlerinin Romanya üstünden Çekoslovakya'ya yardıma gelmesine izin veriyordu. Fakat işte videonun başında bahsettiğim Münih Konferansı'nda bu varsayım yok edildi. Çünkü Çekoslovakya'nın bir bölümü sorgusuz sualsiz Almanya'ya verildi. Fakat bu üç müttefikler bekle gör politikası izlemeye karar verdiler. Çünkü üçünün de çıkarlarına çok dokunmayan bir durum gerçekleşmişti ve baş düşmanlarının Almanya olduğunu tekrar kanıtlamıştı. Ancak Sovyetler Birliği ile Almanya gizli bir anlaşma imzalayarak Polonya'yı devre dışı bırakacaktı. Peki Fransa ve müttefikler ne yapacaktı? Sovyetler Polonya'ya girerken birliklerini Romanya üstünden yollamışlardı. Bu da akıllara Sovyetlerin yardıma geldiğini düşündürüyordu ve Sovyetler kendi topraklarını güvence altına almak için Polonya'da asker bulundurduğunu bildirmişti. Britanya ve Fransa aceleci davranıp Sovyetlere savaş ilan etmek yerine şu an batıya sıçramamış olan savaşta bekle ve gör politikası uyguluyordu.
İki ay sonra Sovyetler Birliği Finlandiya'ya saldırı başlattı. Finlandiya defalarca Britanya ve Fransa'dan yardım istese de Britanya yardım için Danimarka, Norveç ve İsveç üzerinden Finlandiya'ya ulaşabilirdi. Bu da o ülkelerin toprak bütünlüğünü bozmak ve Baltık ülkelerine karşılarına almak hem de Sovyetleri tamamen karşılarına almaktı. Müttefikler Sovyetlere hala savaş açmaya cesaret edemeseler de Sovyetler Birliği'ni Milletler Cemiyeti'nden ihraç ederek kendini topla yoksa senin yanında olmayız mesajını veriyorlardı. Finlandiya ve Sovyetler Birliği artık düşmandı. Fakat Almanya'nın da Baltık ülkeleri üzerinde planı mevcuttu. Bu sebepten Almanya müttefik etkisine girmeden önce en büyük demir ihtiyacını sağlayan İsveç'i abluka altına almak için Danimarka ve Norveç'i işgal etti. Ayrıca Finlandiya'ya da el altından yardım ediliyordu. İbre henüz batıya yani Britanya ve Fransa'ya dönmemişti. Sovyetlere savaş ilan etmek önemli bir gücü Almanya'ya kaptırmak demekti çünkü. Polonya işgaline geri dönersek Britanya ve Fransa hiçbir zaman Sovyetlerin Polonya'ya bir tehdit olacağını düşünmemişlerdi. O dönemde Almanya'nın yayılmacı politikası da doğuya doğru olduğundan elbet Sovyetler Birliği ile Almanya en sonunda bir çıkmaza gireceklerdi. Aslında Sovyetler de Polonya için Britanya ve Fransa'nın kendilerine savaş açamayacaklarından çok emindi. Çünkü arada Almanya vardı ve böyle bir savaş deklarasyonu Almanya'nın da işine gelirdi. Böyle bir durumda Almanya öncelikli düşmanları Fransa ve Britanya'nın işini rahatça bitirebilirdi. Almanya da aslında Polonya için müttefiklerin kendilerine savaş açmayacaklarını düşünmekteydiler. Ama orada Çekoslovakya'da gerçekleşen durum benzeri oynadıkları kumar tutmamıştı. Zaten savaş ilan edilmiş olsa da sekiz ay boyunca Batı cephesinde yaprak kımıldamamıştı. Çünkü kimse tam olarak büyük bir savaşa hazır değildi. Bir de çerçeveye geniş bir şekilde bakmamızı gerektiren Polonya işgalinden sonraki durumlar vardır. Kanalımızda da incelediğimiz üzere Almanya on bir Aralık bin dokuz yüz kırk bir tarihinde Amerika Birleşik Devletleri'ne savaş ilan etmişti. Bu akıllıca bir karar mıydı? Çok tartışılsa da muhtemelen hayır. Değerlendirmelere göre müttefiklerin Sovyetlere savaş ilan etmesi doğru mu olurdu? Yaşanan gelişmelere baktığımızda doğru olmazdı. Polonya için geçici bir Alman-Sovyet ortaklığı görmezden gelinmesi en doğru karardı. Eninde sonunda bu zıt ideolojiye sahip ortaklık çatlayacaktı. Zaten Polonya işgali için hem Almanya'nın hem de Sovyetlerin bakış açısı düşmanımın düşmanı dostumdur anlayışıydı. Aynı anlayış İkinci Dünya Savaşı'nın devamında Britanya, Fransa, Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği ortaklığında da mevcuttu. Britanya ve Fransa'nın Sovyetlere savaş ilan etmeyip bekle gör politikası bin dokuz yüz kırk bir yılında meyvelerini vermişti. Sonuç olarak coğrafi konum itibariyle ortak düşman Almanya görüldüğü için izlenen strateji tutmuştu. Ama İkinci Dünya Savaşı bittiğinde ise dostlar düşmanlıklarını tekrar hatırlayıp dünyayı soğuk savaşa götürmüşlerdi.
Bu tür tarihi konuları incelediğimiz videoları takip etmek için kanalıma abone olmayı, merakla bekleyeceğiniz yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.